Rahmet, mağfiret ve bereket ayı olarak nitelendirilen Ramazan ayının gelmesiyle beraber ilk teravih namazı için vatandaşlar kentteki camilere akın etti. İlk teravih namazına eda etmek isteyen kadın, erkek, genç, yaşlı, çocuk her yaştan çok sayıda vatandaş camileri doldurdu. İlk teravih namazı vatandaşların yoğun ilgisiyle kılındı.
الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Yaklaşık on beş yıldır Tarihi Yıldırım Beyazıt Camii'nde baş imam hatip olarak görev yapan Metin Yerlikaya, ilk teravih namazı kılmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade ederek gençlerimiz, çocuklarımız ve bütün cemaatimizi namazlara davet ediyoruz dedi.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki Yüce Mevlamız bizleri on bir ayın sultanı Ramazan ayına eriştirdi. Bu akşam elhamdülillah ilk teravih namazlarımızı eda ettik. Mevlam şimdiden kabul eylesin. Ramazan ayında e, insanların huzur içinde, huzur içinde oruçlarını tuttuktan sonra akşamları dinlenme fırsatı bulduğu teravih namazları. Bu teravih namazlarını biz başta e, gençlerimiz, çocuklarımız ve bütün cemaatimiz olmak üzere herkesi davet ediyoruz. Cemaatimiz çok olursa, cemaatimiz yoğun ilgi gösterirse e, tabii camilerimiz daha güzel şenleniyor. Camilerimizde daha güzel bir ibadet ortamı oluşuyor. Bu konuda cemaatimizden bir has, biz hassasiyet bekliyoruz inşallah.
الله أكبر. الله أكبر.